Harika, mis gibi bir çorba yapacağım. Müsaadenizle malzemelerimi saymak istiyorum, kullanacağım. Şimdi önce bir çay bardağı haşlanmış yeşil mercimeğim var. Haşlandığında bir su bardağı oluyor. Bir çay bardağı yine nohutum var haşlanmış. Ben bir su bardağı şöyle kuru mantı kullanacağım. Siz varsa erişte ya da tel şehriye kullanabilirsiniz. Harika, içinde o da değişik tat katacaktır. Terbiyesi için de 1,5 su bardağına yakın yoğurdum var. 1 yemek kaşığı un kullanacağım yine bu terbiyesi için. 1 adet de yumurta sarısı ve tuz kullanacağım. Diğer malzemelerim de üzerine nane, kırmızı biber yakacağız. En son çorbamız hazır olduğunda. Öncelikle tencereme çok az çiçek yağı ilave edeceğim. Önce bir yeşil mercimeğimi, terbiyesini en arka ilave edeceğim. Önce bir yeşil mercimeğimi, nohutlarımı, mantımı bir güzel önce bir kaynamış sıcak suyumda haşlamak istiyorum. Hemen suyumun içine ben mercimeklerimi ilave ediyorum. Yeşil mercimeğimi biraz kavurtturmak istiyorum o yağ tadıyla. Ardından hemen yine nohutlarımı ilave edeceğim. Siz dilerseniz varsa hazır et suyunuz, et suyu da kullanabilirsiniz. 5 bardak kadar su kullanacağım çorbama. Hemen nohutlarımı da ilave ediyorum. Haşlanmış. Onları da yağda çok az öldüreceğim. Az sonra suyunu ilave edeceğim. Yine mantımı da bir su bardağı öldüreceğim. Sonra hemen arkasından 5 su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Kapağını kapatıp biraz kaynatacağım. O sırada ben burada yoğurtla terbiyesini hazırlayacağım. Kapağını kapatıp yumuşamalarını bekleyeceğim. En son olarak şu an hazırladığım terbiyemi ilave edeceğim. Hemen yumurta sarımı ve bir yemek kaşığı dolusu unumu kaseme aldım. Şöyle hemen burada daha rahat bir şekilde çırpıyorum.
Biraz ılık suyumdan şöyle çok az ilave ederek orada onu çırpacağım. Hemen onu da yine çorbamın içerisine ilave edeceğim. Evet. Çorbamın terbiyesi hazır. Hemen onu da şöyle bir güzel yavaşça ilave ediyorum çorbama. Daha sonra tıkır tıkır kaynamasını bekleyeceğiz. Çorbamın altını kısıp biraz kaynamasını bekleyeceğim. Evet, tuzumu da hemen ben ilave ettim. İçinde bütün malzemeleri, nohutu, yeşil mercimeği ve kuru mantımız pişecek. Hepsinin lezzeti birbirine karışacak. Evet, nefis çorbam hazır. Bakın şöyle taneleri harika bir şekilde pişti. Zaten haşlanmıştı. Hemen yağım yanınca üzerine nanesini ve toz biberini ilave edeceğim. Nefis tutmaç çorbam hazır. Hemen şöyle üzerine güzelce bir tereyağımızı da süslüyoruz. Harika. Oldu bakın şöyle. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. İçenlere afiyet şifa olsun. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin.